Merhaba arkadaşlar. Öncelikle dersime hoş geldiniz. Ben Halil İbrahim Yavuz, Bilişim Teknolojileri öğretmeniyim. Bu dersimizde artık sayfalarımızı dinamik hale getirebilmek için web yazılımları yapmaya başlıyoruz. Bunun için Visual Studio programını kullanacağız. Mutlaka derse başlamadan önce Visual Studio programını yüklemiş olmamız lazım. Kullanacağımız dil ise C Sharp programlama dili olacak. Ne demektir sayfayı dinamik hale getirmek? İşte kullanıcının sayfaya üye olması örneğin. Ya da e, herhangi bir ürüne, sayfa üzerinde bulunan bir ürüne e, gezinti esnasında yorum yapabilmesi, istediği kriterlere uygun olarak e, ürünler görmesi ya da sayfalar görmesi gibi e, kullanıcının kendi isteği doğrultusunda sayfayı yönlendirebilmesini sağlayacağız. E, dedik ki Studio, Microsoft Visual Studio programını kullanacağız. Programın kurulumunu yaparken ben bütün özellikleri, karşımıza bizim özellikler geliyor seçmemiz gereken kurulum esnasında. Ben bütün özellikleri seçiyorum ki ileride yapacağım çalışmalarda herhangi bir problemle karşılaşmayayım diye. Siz de aynı şekilde tüm özellikleri seçerek kurarsanız daha faydalı olacağını düşünüyorum. Programı çalıştırdığımız zaman karşımızda şu anda görmüş olduğumuz bu pencere geliyor. Bu pencereden hemen bahsedelim. Pencerenin Start Page bölümünde New Project, Open Project kısımlarını kullanıyoruz. Yeni proje oluşturabiliyoruz ya da oluşturulmuş projeyi açmak için de Open Proje kullanıyoruz. Sağ tarafta Solution Explorer var. Burada çalışmakta olduğumuz projeye ait bütün dosyaları görüyoruz. Aynı zamanda bunun altına Properties penceresi geliyor. Seçmiş olduğumuz nesneye ait özellikleri görüyoruz Properties penceresinde. Server Explorer var sol tarafta. Buradan burada veri tabanı ile eğer işlem yapıyorsak veri tabanımızı buraya ekleyerek çalışmamız gerekiyor. Veri tabanı işlemlerinde burayı göreceğiz. Ve Toolbox'ımız var. Sayfa kullanılabilir duruma geçtiğinde, yani tasarlanabilir duruma geçtiğinde aktif olacaktır Toolbox. Şu anda içi boş görünse de bu da bizim e, yazılımda kullanacağımız araçların bulunduğu kutudur. E, her programda olduğu gibi üst tarafta menüler ve onun altında menülere uygun, seçili olan menüye uygun, e, daha doğrusu seçili olan menüye uygun demeyelim de onun altında da e, en sık kullanılan araç çubukları mevcut. E, şimdi yeni bir proje nasıl oluşturulur? E, onunla başlayalım. Yeni proje oluşturmak için New Project seçeneğine tıklıyoruz.
Karşımıza açılan pencerede e, ilk anda şu görüntü geliyor. Buradan bizim e, Visual C Sharp'ı seçmemiz gerekiyor. Bize dil seçimini soruyor. E, buna çok dikkat etmeliyiz seçim yaparken. Visual C Sharp'ı seçeceğiz. Çünkü biz C Sharp'ta yazılım yapacağız. Yanındaki oka tıkladığımızda bakın buradan Windows projeleri de oluşturabiliriz. Web projeleri de oluşturabiliriz. Biz web projelerini seçiyoruz ve yanındaki oka tıklayıp bütün özellikleri görmek için, daha doğrusu şu pencereyi çıkartmak için Visual Studio iki bin on ikiyi seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra bizim kullanacağımız şu ekranda iki tane bölüm var kullanabileceğimiz: Empty Web Application ve Web Form Application. Eğer Empty Web Application seçerek biz e, bir proje oluşturursak e, projede sadece web config dosyası karşımıza gelir. Daha doğrusu projenin klasöründe sadece web config dosyası bulunur. Başka hiçbir şey bulunmaz. Boş bir klasör. Hani H T M L'de çalışırken ilk anda bütün dosyaları toplamak için oluşturduğumuz klasör gibi boş bir klasör karşımıza, daha doğrusu e, sistemimize oluşturulacaktır. Eğer web formu seçersek bu durumda kendisi hazır bir web sayfasına, template olan bir web sayfasına bizim, e, bizim için oluşturur. E, hazır bir template ile gelir bu. Biz istersek onun üzerinde değişiklik yaparız. İstersek e, onu siler, yeni çalışmalar yapabiliriz. Ama bu şekilde eğer oluşturma sağlarsak, e, sitemizi oluşturursak ekstra sayfa üzerinde kullanabileceğimiz bütün klasörlerde, e, sayfayla ilgili ayarları yapabileceğimiz bütün dosyalarda e, bizim e, site klasörümüzün, yani projemizin içine eklenmiş olur. Şimdi web formla ben e, site oluşturacağım. Web formu seçtikten sonra geliyorum, e, projemin adını yazıyorum. Buraya şunu yapabilirim. Ya w w w nokta dersler nokta com diye bir tane site oluşturacağım. Bunu nereye oluşturacağımı Browse'a tıklayarak seçiyorum. Ben e, dönem ikinin içine oluşturacağım. Dönem ikinin içindeyim zaten şu anda. E, dönem ikinin içinde artık bana OK dediğimde dersler nokta com diye bir klasör açacak ve onun içine yine dersler nokta com diye bir site klasörü oluşturacak. İlk oluşturduğu dersler nokta com projenin klasörü olmuş oluyor. Onun içindeki dersler nokta com'da e, sitemizin klasörü olmuş oluyor. OK diyorum. Bakın şu anda e, benim karşıma siteyi oluşturuyor. Gelsin. Dersler nokta com sitesi şuradan da gösterelim. E, ben masa üstünde kendi klasörümün içine oluşturmuştum.
Şöyle gelelim. Burada benim web tasarım çalışmalarım var. Dönem ikinin içinde. Bakın dersler nokta com buraya ekleniyor. Dersler nokta com'un içine girdiğimde şu kısım projenin olduğu kısımdır. Projede tabii ki web sitemde dahildir. Bakın sistem burada. Sistemi açtığım zaman gördüğünüz gibi birçok klasör ve dosya sayfama, benim sistemin içine eklenmiş durumda bulunuyor. Şimdi şöyle açılsın tamamen. Neler olduğundan bahsedelim bunların. Ve şu anda açıldı. Şunu hemen belirtmek istiyorum. Bizim e, nokta net'te çalışırken e, kullanacağımız ana sayfa ismi default A S P X olacak. Şimdi burada dosyalar eklendiğinde, e, daha doğrusu her web sayfasını kendimiz eklediğimizde de şurada görmüş olduğunuz gibi bütün dosyalar buraya dökülüyor. Sağ tarafa Solution Explorer'ın içine Default A S P X'e geldiğimde bakın yanında bir ok var. Buna tıklıyorum. Burada bir Default A S P X bölüm var. Bu e, tasarım yaptığım bölümdür. Bir de Default A S P X C S bölüm var. Bu da kodlamayı yaptığım bölümdür. Yani C Sharp kodlarını yazdığım bölümdür. Default A S P X'te zaten görüyorsanız şu, e, gördüğünüz gibi daha doğrusu e, burada standart H T M L kodları kullanılmıştır. Sayfanın tasarımı yapılmıştır. Şimdi şu ekranda üç tane görünüm var. Birincisi kodların olduğu search bölümü. İkincisi design görünümümüz var. Bu tasarım yaptığımız bölümdür bizim. Gelsin karşımıza. Şurada tasarım bölümümüz var. Ve üçüncü olarak da e, split bölümümüz var. Hem tasarım hem de e, kodları aynı anda görme imkanına sahip oluyoruz. Bunu seçersek. Ama tabi burada bununla çalışmak biraz zordur. Ya design ya da search kullanarak çalışma yapabiliriz. Şimdi ben design'a geçtiğimde bakın ben web form olarak bir sayfa oluşturduğum için benim karşıma hazır bir web sitesi çıkarttı. Şimdi ben bunu çalıştırırsam, şöyle çalıştırmak için yukarıdaki play tuşunu kullanıyoruz. Orayı da göstereceğim birazdan. Açsın bir ilk önce sitenin çalışmasını görelim. Bu çalışır bir site olarak benim karşıma çıkıyor. Şimdi açacak. Eğer sisteminiz, yani bilgisayarınızın donanımı e, iyi ise bu çalışma işlemi, durdurma işlemi çok hızlı bir şekilde gerçekleşir. E, sistemimiz düştükçe haliyle biraz daha yavaş çalışma gerçekleştiriyor. Sayfamız açılsın.
Bu arada açılırken ben şuradan hemen tekrar bahsedeyim. Burada bakın siteye ait bütün dosyalar, klasörler oluşturuldu. Ee, şurada default A S P X, şu anda benim çalıştırdığım sayfa, contact A S P X ve about A S P X olmak üzere siteye ait üç tane sayfa hazırlanmış. Ben bu üç sayfa arasında e, bağlantı sağladıktan sonra gezebilirim. Bakın şu anda bağlantı sağlandı. Artık ben bu sayfalar arasında gezebilirim. Şurada gördüğünüz gibi about A S P X'e gidiyor. Contact A S P X'e gidiyor ve Home'a tıkladığımda tekrar e, ana sayfaya geri dönebiliyorum. E, ben şimdi şunu yapıyorum. Oluşturduktan sonra siteyi geliyorum. Artık ben kendi çalışmalarımı yapacağım için bu benim işime yaramayacak. Buradan About'u, Contact'ı, Default'u siliyorum. Aynı zamanda şunları da silebilirim. Site Master, e, Mobile Master, bu dosyaları da silebilirim. Bunları seçtikten sonra C T R L'ye basılı tutup delete diyerek silme işlemini gerçekleştiriyorum. Bunu sildikten sonra artık benim klasörümün içinde herhangi bir e, web sayfası kalmıyor. Benim sayfaları buraya eklemem gerekiyor. Yalnız sayfaları eklemeden önce şunu göstereyim. Çalıştırma için e, şuradaki play tuşuna basıyoruz. Yanındaki oka tıklayarak tarayıcıyı bilgisayarımızda yüklü olan tarayıcılar arasından hangi tarayıcıda çalıştırmasını istiyorsak bilgisayarımızda yüklü olmalı ama buradan seçim yapabiliyoruz. Ben Edge'yi seçtim. Edge'de çalışıyorum. Şimdi gelelim buraya yeni sayfa, boş sayfayı nasıl eklerim? Bunun için e, sitemin üzerine geliyorum ve sağ tıklıyorum. Daha sonra Add seçeneğini kullanıyorum. Buradan web formu seçebilirim. İstersem şurada. İstersem New Item deyip gelen ekrandan yine web formu seçmem gerekiyor. Çünkü web formu seçmezsem ben e, benim karşıma C S sayfa açmıyor. Mesela H T M L page'i seçersem sadece bir tane tasarımı yaptığım sayfayı açıyor. Ama web formu seçersem hem tasarım sayfası hem C S sayfası birlikte açılıyor. Geldik. E dedik ki biz ana sayfa, ilk sayfamızı oluşturacağız. Sitelerimizin ana sayfası burada default ismini alır. Default A S P X'de uzantısıdır. Add dedim. Bakın artık default sayfam buraya eklendi. Zaten ben boş sayfayı eklediğimde şurada görmüş olduğumuz bizim e, bir bildiğimiz standart H T M L kodlarıdır. Artık ben tasarımı şu aralıkta şu div'i silerek yapabilirim. Peki formu neden silmiyorum? Biz dinamik sayfalar oluşturuyoruz dedik. Dinamik sayfada şu var. Mesela üyeyi kaydet diyoruz. O kaydet butonuna tıkladığımız zaman üyeye ait verileri alıp sunucuya götürmesi gerekiyor. İşte bu alıp götürme işlemi e, şuradaki form sayesinde sağlanıyor. Yani bizim aslında sitemizi dinamik hale getiren şurada eklenmiş olan formdur. Bunu silersek eğer o butonlar hiçbir işe yaramayacaktır. Veya e, dinamik yapma nesneleri diyelim, dinamiklik özelliği hiçbir şekilde sağlanmayacaktır. Formu silmememiz gerekiyor.
Şimdi gelelim. Bakın küçük bir uygulama yapalım. Ben bu sayfayı çalıştırırsam boş bir sayfa benim karşıma çıkacak. Şöyle yapalım. Ee, bu arada çalıştırma işlemini yaptıktan sonra sayfa üzerinde çalışma esnasında çalışırken sayfa üzerinde değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. Eğer düzenleme yapacaksanız mutlaka çalışmayı şu stop düğmesine basarak durdurun. Ondan sonra çalışma işlemini gerçekleştirin. Şimdi açıldı. Bakın boş sayfa olarak benim karşıma geldi. Şimdi bunun üstüne bir yazı yazalım. Şöyle merhaba diyelim. Bir çalıştıralım. Tabi bakın yine hata yaptık. Şunu durdurup ondan sonra yazıyorum. Tekrar bir daha çalıştırıyorum. Ekrana yazmış olduğum merhaba yazısı e, şu anda bakın karşımıza geldi. Artık sayfamızın üzerinde bir merhaba yazısı mevcut. Yani sitemiz çalışıyor. Bu arada şunu belirtelim. E, stüdyo, stüdyoda tasarım yaparken ya, bu default A S P X dosyası bir H T M L dosyası gibi gidip üzerine tıklanılarak çalıştırılamaz. Mutlaka bunların çalışması için bir sunucu gerekir. Ee, bizde lokal olarak, yani bilgisayarımızda lokal sunucuyu işte bu stüdyo programı kendisi sağlamaktadır. Zaten onun için çalıştırı kullanıyoruz. O kendisi sunucuyu açıyor. Sunucu üzerinde bizim yazmış olduğumuz kodları çalıştırıp e, bize geri dönüşünü sağlıyor. Yani bunlar direkt e, üzerine tıkla çalıştır gibi H T M L mantığıyla çalışan dosyalar değildir artık. Bundan sonra kullanacağımız hiçbir dosyayı böyle çalıştıramayız. Ee, şimdi devam edelim. Buraya gelelim, bir resim ekleyelim. Ben resim eklemek için e, sitemin klasöründeki imajın içine bir tane Mario P N G aldım. Şimdi ben bunu ekledim ama ekledikten sonra burada ilk anda ben o Mario P N G'yi göremiyorum. Bunu görmek için geliyorum, şöyle projemi yeniden açacağım. Open diyorum, web sitesi diyorum. Geldim şuradan e, sitemin içindeki, pardon, e, dersler içindeki şu dersler nokta com'u açıyorum. Open dedim. Şimdi o diğer projeyi kapattı. Yeni projeyi açtı. Bakın şimdi bunun içine baktığımda Mario P N G buraya geldi. Default sayfasını yeniden açalım. Şu şekilde. E, artık tasarım ekranına dönelim. Mario P N G'yi ekleyelim. H T M L'de buraya kod yazarak Mario P N G'yi ekleyebiliyorduk. Yine aynı şekilde burada da kod yazarak Mario P N G'yi ekleyebiliriz. Ama bunun dışında şu şekilde de ekleme yapabiliyoruz. Geldik Mario P N G üzerine, sürükledik, basılı tutup sol tuşa basılı tutuyorum. Sürükledim. Bıraktığım yere Mario P N G'yi kendisi ekleyecektir. Bakın resmi ekleyecek. Benden bilgi istiyor. Resimle, resmin e, yazısı olsun mu diye. Ben OK diyorum, hiçbir şey yazmadan resmi buraya ekliyor. Şimdi bu resmin üzerine tıklayarak şu şekilde resmin boyutlarıyla oynamam mümkün. Bakın bu boyut ayarını da yaptıktan sonra search kısmına geçelim. Şurada resmimiz eklendi. Bir class Tanımlamış kendisi. Class'ı şundan dolayı tanımlıyor. Bakın yükseklik ve genişliğini ayarladı. Ben artık bu class'ı e, harici bir stil olarak eklen, pardon harici demeyelim de sayfa içi bir stil olarak eklendiği için e, başka nesneler üzerinde de istersem kullanabilirim. Şimdi bunu bir daha çalıştıralım. Sayfanın görüntüsünü alalım. Evet, şöyle yaptık. Şunu kapatabiliriz. Bakın sayfamız açıldı. Şimdi buraya kadar tamam. Burada normal H T M L tasarım yapabiliyoruz. Ama burada H T M L tasarım yapmak biraz zordur. Yani karışıktır. Çok uğraştırır. Ee, ben burada H T M L tasarım yapmak yerine hazır tasarlanmış bir siteyi, daha doğrusu not defterinde sitemi tasarlayarak bütün tasarımını bitirdikten sonra getiriyorum. Burada sitemin içine dahil ediyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Mesela şu yemek sitesini alalım. Yemek sitesinin ilk önce indeksini bir not defterinde açıyorum. Ya da sayfalarını, bütün sayfaları taşıyacaksam hepsi için ayrı ayrı yapmam lazım. Bunu not defterinde açtım. Daha doğrusu Notepad plus plus'la ya da not defterinde size kalmış. Ve diğer klasörlerimi de mutlaka alıyorum. Şu açık dursun. Bu kodlar bana lazım olacak. Geldim diğer klasörlerimi de aldım. Kopyalıyorum klasörleri. Götürdüm. Ee, yeni hazırlamış olduğum mesela bu dersler yemek nokta com olsun. Bunun içine getirdim. Yapıştırdım. Evet. Değiştir dedik. Bütün dosyalarım buraya geldi. Bütün dosyalarım geldikten sonra gidiyorum. Ee, şuradan da kodları taşıyacağım şimdi. Kodları taşımak için ilk olarak head'in içine taşıma yapıyorum. Head'in içindeki kodlarımı aldım. Getiriyorum stüdyoda. Search'e şunu mutlaka durduruyoruz. Search'e geçiyorum. Artık benim bunlarla işim yok. Ee, şu head'in içine getirmiş olduğum kodları yapıştırdım. Ve geçiyorum şimdi body içerisindeki kodları alacağım. Geldim şuradan body'ye geliyorum. Body içerisindeki kodları kopyalıyorum. Bunu da tamamladık. Şimdi getirelim. Body içerisindeki kodları da şu form aralığına yapıştırıyorum. Bakın formu silmiyorum. Bunu bir daha tekrar ediyorum. Sitemizin dinamik olarak çalışabilmesi için o form mutlaka durmak zorundadır. Evet. Kaydedelim. Taşıma işlemlerini yaptıktan sonra şimdi dönelim design'a. Bakın design'a döndüğümde gördüğünüz gibi sistem buraya taşınmış oldu. Çalıştıralım. Sistemin düzgün bir şekilde çalıştığını da görelim.
Evet, bakın sitemiz karşımıza açıldı. Evet, bu şekilde e, site oluşturabiliyoruz ve e, herhangi bir siteyi başka bir tasarım e, programında oluşturup buraya, daha doğrusu stüdyo ekranına taşıyabiliyoruz. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Dersle ilgili sorularınız için videonun altındaki yorum bölümünü ve aynı zamanda ekrandaki iletişim kanallarını kullanabilirsiniz. Gelecek derslerimizde görüşmek üzere.